İstasyon tekniği fen öğretiminde kullanılıyor. Buradan aldığımız etkinlik de fen programında e, kullanılan bir etkinlik sevgili arkadaşlarım. Yani buraya istasyonu koymamın bir nedeni var. İstasyon zaten genel öğretim yöntemlerinde tüm bölümlere anlatılan bir teknik, kullanılabilecek. Buradaki uygulamamız fen öğretimi programından alınmıştır. İlkokul dördüncü sınıf fen öğretimi programında istasyon tekniği uygulaması var. Kazanımlara bakalım. Maddeleri beş duyu organı ile fark edilen özellikler, e, maddeleri beş duyu organı ile fark edilen özellikleri ile niteler. Maddeleri suda yüzme, suda batma, ıslanma, kuru kalma, su çekme, çekmeme özelliklerine göre sınıflandırır kazanımlarına dönük öğretmen istasyon tekniğini uygulamış. Bu şekildeyken bir daha geriye dönüyorum. Kısaca istasyon tekniğini sizlerle tekrar paylaşayım. Bir defa istasyon tekniği öğrencide hem bilişsel, hem duyuşsal, hem de devinişsel becerileri geliştirir. Yani öğrenciyi bir bütün olarak geliştiren bir tekniktir. Öğrenci aktiftir, öğretmen rehberdir. Aynı zamanda grup içi etkileşim de söz konusudur. Özellikle istasyon tekniği öğrencilerin yarım kalan bir işi tamamlamaları, yardımlaşmaları, yaratıcılıklarını kullanmaları, özel yeteneklerini ortaya çıkarmalarıyla ilgili. Mesela çekingen ve içe kapanık öğrencilerin ders sürecine katılmasında etkili. Öğrencinin ben de bir şeyler yapabiliyorum diyebilmesinde etkili bir e, teknik. Yani çocukların yaratıcılığını geliştirmek için, birbirleriyle yardımlaşmalarını sağlamak için, farklı zeka alanlarına hitap etmek için. Aynı zamanda istasyon tekniği farklı zeka alanlarına da hitap eder. Birazdan göreceğiz.